Yeni bir günden hepinize merhaba. Canlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gülsüm yine bir hafta sonu <laughs> yine köye gidiyor. Şu sese bakar mısınız? Bendeki sabahleyin kalkınca sesim böyle oluyor vallahi. <laughs> Kalkalı da sabahleyin saat kaçta? 7.30'da. Yok, 6.30'da. 6.30'da bizim alarmlar ötmeye bir başlıyor. Arkası arkasına ertele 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 derken çocukların saati geliyor. Çocukları hani hafta içi 2 saatim. Ama hafta sonu biraz geç gittiğim için köye çok şey yapmıyorum ama artık alarm çalsa da çalmasa da tam 7'ye çeyrek kala uyanıyorum. 6.30 7'ye çeyrek kala falan uyanıyorum. Alarm çalmasa dahi. Tam sabahleyin kalkıyorum, bir bakıyorum saat gelmiş neredeyse. Azıcık bir 5 dakika daha alarm çalsın derken oyalanırken. Bu arada arkadaşım da şeye gidiyor, işe gidiyor sanırım bugün. Saat kaç? Evet, 9.30 10'a geliyor. O da işe gidiyor bugün. Arkadan geçti Dilek. Şimdi köye gideceğiz arkadaşlar. Giderken de şeye uğrayacağım, su işlerine uğrayacağım. Oradan arkadaşım bir yağ istemişti. Yağ vereceğim. Aslında çok az verecektim. Çünkü bu sene yağımız çok az önceki senelere göre. O biraz fazla istiyordu. Dedim hadi çok fazla veremem. Hani tadımlık da olsa birazcık vereceğim şimdi ona. Şöyle daha önceki hani müşterilerimiz de hani her sene arayan müşterilerimiz de var. Hani biraz tabii fiyatı olarak da onlara da çok pahalı geliyor. Gerçekten zor yani bu devirde şu anda zeytinyağı yemek çok zor. Gerçekten çok pahalı. 300 lira kilosu arkadaşlar. 300 lirada yani herkes alıp yiyemez. Hani kendi müşterimiz olduğu için bazen hani indirim de yapıyoruz. Çünkü devamlı müşterilerimiz ama devamı yok. Hani öyle söyleyeyim, çok alsalar devamı yok bu sene. Bu sene hani zeytini birinci kalite olduğu için birinci kalite ve ikinci kalite olarak sattığımız için zaten çok fazla zeytin yoktu diğer senelere göre. Şimdi o yağımızı vereceğiz. Oradan babamın şeyi çekeceğim. Maaşını çekeceğim. Geçen gün olmamıştı. İnşallah giderken çekebilirim. Bilmiyorum, bankada bir sorun oldu. Bilmiyorum, ATM'de bir sorun vardı. Başka yere de bakma fırsatım olmadı. Tekrar aynı ATM'ye bakacağım, düzelmiş mi? Babamın maaşını çekeceğim. Oradan da köye gideceğiz sizlerle birlikte. Vallahi köye giderken hem bana bir video oluyor hem de sizlerle beraber sohbet ederek gitmek vallahi benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Sizler de seviyor musunuz vallahi bilmiyorum ama bazen boş boş konuşup kafanızda ağrıtıyor gibi olabilirim ama gerçekten yolda giderken yalnız gitmiyorum. Sanki karşımdaymışsınız gibi sohbet ederek gitmek çok hoşuma gidiyor benim.
Şimdi öncelikle şeye sapalım. Aytemiz petrolü sapalım. Aytemiz'den mazot alalım. Benzin alalım daha doğrusu. Ondan sonra dediğim gibi birkaç işlerim var. Yol üzerine saparak saparak köye gideriz yine. Cumartesiye bırakıyorum işlerimi bazen. Nasıl olsa köye giderken hallederim diye. Benzinim var biraz da. Beni Kepez'in başına kadar götürmeyebilir. Ben Kepez'e köye giderken yol üstünde bir yer var. Babamın oradan aldığı bir yer var. Oradan alıyorum da Aytemiz'de hem uygun hem de hani kalite olarak da iyidir diye düşünüyorum. Oradan da alıyorum. Belki dediğim gibi beni Kepez'in başına çıkarmaz. Neyse canlar. Az sonra tekrardan görüşürüz, şu işlerimi bir halledeyim de. 14-15 sene. 14-15 senemi geçirdiğim mahallemi gördüm. Ara ara geçiyorum oradan da. O yüzden o taraftan pek geçmek istemesem de illaki yolum düşüyor. Şimdi arkadaşıma zeytinyağı verdim de çocuklarımı büyüttüğüm parkı gördüm. Buna da bin şükür. Şu anda nasıl diyeyim? Düzenimi kurmuşum. Rahmetli babaannemin sayesinde nur içinde yatsın, arabamı almışım. Çocuklarım yanımda mı? Yanımda. Ama gerçekten insanın ahını aldığın zaman neyse, girmek istemiyorum o konulara. Şu anki psikolojimle videoyu açtım ama Şu an rahatım ya. Şu an rahatım. Akşam olunca çocuklarımla beraber aynı evin içine giriyor muyum? Çocuklarımı aynı çatının altına biriktirdim mi? Akşam olunca oğlum neredesin? Anne yoldayım, geliyorum. Tamam. Kızım neredesin? Anne işten çıktım eve gidiyorum. Bunlar hani akşam olunca hepimiz aynı evin içinde miyiz? Gerisi hepsi boş. İnanın ki boş gerçekten. Allah'ıma binlerce şükür olsun. Hiç beddua etmezdim. Ama en son bir beddua ettim. İnanın ki kimseye, hiç kimseye beddua etmemiştim ben bu yaşa kadar. Onu da tuttu. Tuttu, inanın ki tuttu. Ben Allah'a havale ediyorum. Bir daha beddua etmiyorum. Herkes Allah'a havale ediyorum. Herkes yaşattığını yaşasın. Neyse. Pek genelde sapmam o tarafa da. Neyse, tekrardan görüşürüz. Şimdi köye yaklaşıyorum. Vallahi müzik dinleye dinleye türküler. Ben türkü dinlemeyi çok severim. Köye yalnız geldiğim zaman yolda bana <coughs> türküler de eşlik ediyor. Çok severim ben türküleri. Artık ekinler yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Geçen gün takipçimin bir tanesi şey yazmış bana. Arkadaşlar, hani her hafta sonu çalışıyorsun, hafta içi çalışıyorsun. Hani gerek var mı çalışmana? Neden bu kadar nasıl diyeyim, biraz art niyetli hissettim yorumu. Hani bazen ben o yorumlarınızı okuyorum. İyi niyetli olduğunuzu da yorumlardan görüyorum. Art niyetli olan yorumları da görüyorum arkadaşlar.
Hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel yorumlarınız var. Bazen arkadaşlarım bana sitem ediyor. Gülsüm cevap vermiyorsun. İnsanın yorum yapma isteği de kalmıyor falan diye. Arkadaşım ne olur kusura bakmayın. Özür diliyorum. Gerçekten fırsat buldukça sizlere yorum yazmaya çalışıyorum. Ama inanın ki gündüz durmuyorum. Akşam da eve geliyorum, video edit, yemek, bulaşık derken saatin kaç olduğunun farkına bile varmıyorum. Ne zaman saat 11, 12 oldu. 12'den birden aşağı yatamıyorum zaten. Hani yorumlarınız benim için çok değerli. O yüzden hafta sonu hani biraz art niyetli hissettim o yorumu da, o yüzden söylüyorum. Hani çalışmak zorundayız. Hepimiz çalışıyoruz sonuçta. Hafta içi okulda çalışıyorum. Hafta sonu köyde çalışıyorum. Ablamın komşuları. Bir iki dakika ablamın oraya sapacağım. Ondan sonra çok oyalanmayacağım. İnşallah gideceğim. Uf, bugün babam diyalize gidik. Annem tektir. Bakalım annemle de bahçe kenarına şey yapacağız. Annemi yani yanımda yoldaş olarak götürürüm. Annemi çok fazla hırpalamak istemiyorum. Oncağızım zaten zeytinde yoruldu. Vallahi böyle arkadaşlar, mecburen çalışmak zorundayız. Çalışmayınca da olmuyor gerçekten. Ben çalışmaktan hiçbir zaman gücenmedim, bir şey olmadım. Hani insanın hani değer bilmemek daha zor biliyor musunuz? İnsanın hani kadir kıymet bilmemek çok zor. O yüzden çalışıyoruz. Çok şükür kimseye muhtaç değiliz. Aç değil, açıkta değiliz. Çocuklarımla bir yoldayız. Öyle şekilde inşallah devam ederiz. Şimdi ben ablamın oraya bir iki dakika sapayım. Ya hep de buraya girdim miydi? <laughs> Ablamın oraya sapınca saçım mı geldi? Bir saatten iki saatten de dönemiyorum da saat şu anda tam 11. 11. Bakalım ben gidene kadar kaç olacak annemin oraya. Ablamın orada çok durmadım bu sefer. 10 dakika anca durmuşumdur. Ablam markette. Bakalım belki akşam üzere gelebilirim dedi. Şimdi biz varınca bahçeye gideceğiz. Bahçede o kenar taraflar temizlenecek, ayıklanacak demişti annem de.
Gördün mü? Bir de baba görürlerse.
Ya şunun ağırlığına bak, şuna. Şunun duruşa baksana. Hani benim pisim? Hani? Ya şunun tosun gibi bak. Bak öbürkü de oyun oynayacak.
Hı.
<laughs> Ay benim minnoşlarım. Karnınız doydu mu? Ha? Göbüş doydu mu? Doydu mu göbüş?
Yanlar doymaz. Sabahla mama yediler gittiler.
Göbüş doydu mu? Sabah mamalarını yediler.
Hı.
Yemişler daha doğrusu, babam vermiş. Biraz önce de ben bir şeyler verdim. Ay minnoşuma.
Vereceğim deyince alıverir.
Pisim. Paşam.
Geldiklerinde de gürültüsünü duyarlar arabanın gelirler.
Hani benim paşam? Dur ısırma kolumu, ısırma. Hani benim oğlum?
Koşarlar arabanın gürültüsüne.
Hani benim oğlum? Bu ağır abi bu. Bu ağır abi. Bu kendini sevmezsen bu gelip de sana şey yapmaz. Hani sev beni demez. Sen seversen kendini sevdirir bak. Şununla anlaşamıyorlar bazen, oyun oynuyor. Heh, bak hemen bu kıskandı. Hemen kıskandı. Bazen bu ona çatıyor. O da hiç elleme beni diyor. Gidiyor başka yere, bu yine durmuyor. Şu çok yaramaz şu. Bak bak bak. Şimdi ısırtacağım ha. Çekil. Çekil, ben abiyi sevecektim. Heh, heh.
Koparacak mı onları?
Hı. Paşam. Ne oldu oğlum? Sevdirtmedi değil mi bu? Bak çekil. Çekil şuradan. Hani benim paşam? Hani benim oğlum? Hani? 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 Ay çok tatlı bunlar ya. Çok tatlı bunlar ya. Çok tatlı bunlar ya. Annemin yedi veren limonlarına baksanıza. Yedi veren de anne değil mi? Bu devamlı şey çiçek açanlardan.
Devamlı yaşlı başında.
Devamlı limon olanlardan bu. Burada da tam evin önünde şeyi biraz ama bütün ağaçlar karışık ama annem kıyamaz hiçbir ağaca. Küçücük bu kendi mi çıktı anne, sen mi dikmiştin?
Kendi çıktı da enişte aşılattıydım ben onu.
Ha.
Çakaldan aşılandıydı.
Çakaldan aşılanma. Annem çıkan bir ağaç varsa hiç kıyamaz köklemeye.
Baksana.
Baksanıza gene bayağı da mandalina, aman hepsini saydım.
Ekşi var.
Limonu var başında.
Ekşi var maşallah var.
Bir de şu bodur portakal.
Maşallah öte yüzünde çok portakal var anam. Onu hiç bakmamışım.
Arkasında mı? Baya çok zaten.
Aşağı tarafına. Kuyudan çıkmadılar.
Baya bir sandıktan fazla var herhalde başında.
Kuyudan tarafı.
Washington değil mi anne bu? Herhalde Washington. Şöyle baktığında şuradan belli oluyor herhalde.
Minnoşum. Sen niye beni takip ediyorsun boyuna? Ha? Sen beni niye takip ediyorsun? Karnın doydu. Oyun mu istiyorsun sen? Ha? Oyun mu istiyorsun? Allah Allah benim isime. Allah benim isime. He. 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 Siz çok şanslısınız, çok. Çok şanslısınız siz. Siz çok şanslısınız. Bunları beğenmemişler de salmışlar ya. Değil mi? Köprüye, şeye, dereye bırakmışlarmış bunları. Vallahi çok şanslısınız. İlla oyun oynayacak. Yerim seni bak. Seni yerim, yerim. Yerim seni. Bakın bu muşmula da kendisi çıktı burada. Artık sonbahar geldi. Baksanıza narlar falan hiç başında yaprak kalmamış. Kalan narlar da açılmış bu şekilde. Şöyle birkaç yiyelim diye başında bırakmıştık. Her geldiğimizde yedik ama yine başında tek tük var bak şurada. Şunlar sağlama benziyor. Evet. Şu da sağlam. Ama onları sandık getirip üzerine çıkmam lazım. Aynen. O da sağlam. Onları almak lazım. Böyle narmış olsun, nar olsun, ondan sonra portakal olsun. Başından böyle koparıp da yemek daha çok seviyoruz biz. Vallahi. Sol elimle kedi elledim. Sağ elimle de Mersin yiyeceğim. Varsa başında. Geçen hafta biraz yemiştik de yok. Kalmamış, dökülmüş hep. Az bir şeydi zaten de. Annemgil toplamış ya da. Ha, annemgil toplamış olabilir. Şeyde telli tarlasında da Mersin olmayınca geçen gidip de bulamadık ya. Geldim bundan yemiştim. Vallahi köye geldim mi böyle. <laughs> Dikersen <laughs> yazında, kışında, baharında meyvesi bitmiyor köyün. Öbür günde bitmiş de. Şundan alayım biraz. Pisim. Nerede bu? Hı. Hı. Ay. Dikiş dikiş. Dikişim. Ne istiyorsun? Hı? Meraklı. Bak dur dur.
Neyse. Ben biraz şöyle Mersin toplayayım yiyeyim de bu videomu da burada kapatayım arkadaşlar. Bu videomu kapatır bir başka video atarım. Dediğim gibi hafta sonları içerik üretmeye çalışıyorum. Hafta içi de çalışıyorum. Beni böyle mazur görün artık. Günlük vlog atamıyorum arkadaşlar. Okul olduğu için. Bu videom da böyle olsun. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Paşa da geliyor. Hoşça kalın. Paşam. Oğlum. Bunların her zaman hali. Şu beyaz var ya çok yaramaz çok.